Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde deneme amacıyla serada uygulanmaya başlanan çakıl malç yöntemiyle bitkiler 7 yıl boyunca toprak işlenmeden çakıl taşları içinde yetiştirilecek. Gazi Osman Paşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Necdettin Sağlam, yaygın olarak inşaatlarda kullanılan çakıl taşlarının artık seralarda ve parklarda toprak örtüsü olarak kullanılacağını belirtti. Bitki kökü üzerine yerleştirilen doğal ve inorganik materyallere malç denildiğini anlatan Sağlam, organik malç materyallerinin genellikle her yıl yenilenmek zorunda olduğunu söyledi. Çakıl malçının pek çok avantajının bulunduğunu vurgulayan Sağlam, toprak sıcaklığını daha iyi düzenlediğini ve nem kaybı yaşanmadığı için sulamadan da tasarruf edildiğini kaydetti. Sağlam çakıl malcın nasıl kullanılacağını şu sözlerle anlattı.
Bu sistemde toprak öncelikle organik madde içeriği artırılıyor. Yaklaşık %7 olacak şekilde organik gübreleme yapılıyor öncelikle. Daha sonra üzerine 7-8 santim kalınlığında çakıl seriliyor. Ve bu şekilde nem kaybı olmadığı için hem sulamadan tasarruf ediliyor hem de yabancı otların gelişimini engellediği için yabancı otlar topraktaki besin maddelerini ve bizim verdiğimiz gübreleri tüketerek girdi israfını engelliyor. Ayrıca her türlü hava şartlarında, açıkta olsun, örtü altında olsun, her türlü hava şartlarında rahatlıkla çalışılabiliyor.